Manisa'dan herkese selamlar. Manisa'nın en kıymetli eserlerinden birisi olan Sultan Camii'nin bahçesindeyim. Ee, Sultan Camii, Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi, Yavuz Sultan Selim'in kıymetli eşleri Hafsa Sultan tarafından yaptırılmıştır. Ee, Manisa, ikinci Murat'tan Fatih Sultan Mehmet'e, Kanuni Sultan Süleyman'dan ikinci Selim'e on altı tane öne Osmanlı şehzadesine de sancak beyliği yapmış bir kenttir, şehirdir. Beylikler dönemi için de önemli bir yerdir. Saruhanoğlu Beyliği'nin de merkezi konumundadır Manisa. Evet, aslında ben bunlardan daha ziyade herkes tarafından çok fazla bilinmeyen ama tarihte önemli yer tutmuş Manisa'daki birkaç tarihi mekandan bahsetmek istiyorum. Peki bunlar nelerdir? Manisa'nın Salihli ilçesinde bulunan Lidya Krallığı'nın da başkenti olmuş Sardes Antik Kenti burada. Ve Lidya Krallığı'nın en önemli, belki tarihteki en önemli bize kazandırdığı şey ise devlet eliyle yapılmış ilk altın para bu kentte basılmış, Sardes Antik Kenti'nde basılmış. Artemis adına yapılmış o önemli büyük e, tapınaklardan bir tanesi ise yine Sardes Antik Kenti'nde. Dünyanın ilk tiyatro kalıntılarının Manisa'da olduğunu biliyoruz. E, ve antik dünyanın en büyük e, kral mezarları, yani tümülüsler, e, Bintepe tümülüsleri e, yine e, Manisa sınırları içerisinde olması belki Manisa'yı önemli kılan e, birkaç tane e, eserden e, birileridir diyebiliriz. Hristiyanlık dünyası için önemli olan ve aynı zamanda e, İncil'de geçen yedi tane e, kiliseden üçünün Manisa il sınırları içinde olduğunu biliyoruz. E, New York Özgürlük Heykeli'nden, e, Brezilya'daki meşhur İsa heykelinden sonra dünyanın üçüncü büyük heykeli ise e, yine Manisa il sınırları içerisinde. E, Bu, Profesör Tankut Öktem tarafından e, Bursa'daki atölyesinde yapılan, daha sonrasında tamamlandıktan sonra da e, Manisa'ya inşa edilen dünyanın üçüncü büyük heykeli de yine Manisa'da olduğunu e, biliyoruz. Hristiyanlık dünyası için önemli olan Bursa'ya, Manisa'ya kazan. Ama bunlar ben bu anlamda bu önemli bir çok güzel gidiyordu ya. Manisa'dan herkese merhaba. Çok güzel bir gün, kış günündeyiz. Olmadı. Aslında anlatacak çok şey var ama yol uzun, hayat kısa. Hadi yeni hikayeler var ediyoruz.